Evet arkadaşlar, Avcının Yuvası YouTube kanalına selamlar. Bugünkü ilk tanıtım videomuzda ilk tüfeğim olan İmpala Plus Combo Kinetik Sistem av tüfeğini tanıtacağız. Şöyle üzerine kendim lazerle figürler yaptırdım. Yaşı gereği üç yıllık deformasyonlar var. Şöyle tüfeğimiz boş. Üzerinde Vortex Crossfire Red Dot mevcut. Şöyle göstereyim. Combo olarak aldım bunu. iki bin yirmi üç Haziran ayında, aşağı yukarı iki iki buçuk sene falan oldu. Yaşı gereği deformasyonlar oldu. Namlu hatta çizilmesin diye sarmıştım. Şurayı soracak olursanız niye bantla diye. Gezi tutan civatası çıktı. Civata bulamadığım için böyle bantla gezi sabitlemek zorunda kaldım. Gayet severek kullandığım bir tüfek. Bunun hariç bir adet Hulu yüz dört A Süper Poze ve Atavenza otomatik tüfeğim var. O da combo. İlk tüfeğim domuz avında iki sezondur yaklaşık kullanıyorum. Buraya kendim fişeklik taktım. O fişekliği aslında takma sebebim yanaklığı şurayı biraz daha yükseltmesiydi. Gayet verim aldığım bir tüfek, hatta yaklaşık bir beş yüz sıkıya geçmiştir aşağı yukarı ortalama. Şöyle göstereyim. Şu an red dot'umuz kapalı. Az sonra atış videolarını ekleyeceğim arkasına. Altı noktadan kilitlemeli bir mekanizmaya sahip. Türkiye'de hiçbir tane tüfekte olmayan bir özellik. Dipçikten yaylı kinetik sistem. Gayet yumuşak. Şöyle boşa bir tetik düşürelim. YouTube'daki diğer videolarımdan da vuruş videolarını izleyebilirsiniz. yetmiş altı yatak, dört artı bir, takozu iki artı bire düşüyor. Tetik hassasiyeti tam şöyle ayarında. Namlu et kalınlığı öteki firmalara göre benim düşüncem biraz daha kalın ve kalınlıktan dolayı tüfek biraz daha ağır oluyor. Şerit namlusu da yetmiş bir şerit namlu. Bundan fazla kullanamadım. Daha doğrusu uçar avına gitmediğim için fazla gerek duymadım buna. Genelde salak namluyu kullandım. yirmi dokuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı gram bütün fişekleri kullandım. Hiç sıkıntı yok. yirmi dört grama kadar çalışıyor şu an yanımda. yirmi dört gram fişek olmadığı için testini yapamayacağım.
Hemen atış videolarına geçelim. Evet arkadaşlar, atışlara geçelim şimdi. Şöyle üç adet B P S yirmi dokuz gram atacağım. Red Dot'umuzu da açalım. Mesafe ortalama şöyle biraz daha geri geleyim. otuz metre falan. Karşı yamaçta iki tane şişe var. Plastik. Şimdi onlara atış yapacağız. Bire gitti. İkincisinin de hemen dibine düştü. Hemen gidip bakalım. Hatta boşları da şuradan alalım. Evet, fişekten fişeğe grupman fark ettiği için Red Dot'u otuz iki gram uzubayla sıfırlamıştım. Şimdi attığım fişekler yirmi dokuz gram olduğu için illa biraz sapma oluyor. Hatta bu şişe vura, şişeyi vuramamışız. Tüfek böyle, cidden çok memnun kaldığım bir tüfek. Bir dahaki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.